Merhaba sevgili takipçilerim, cümleten selamun aleyküm. Kanalıma, bahçeme hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız, inşallah iyisinizdir. Vallahi bizleri soracak olursanız arkadaşlar sıcaktan yandık. Daha yaz gelmeden bir görseniz sıcak geldi. Bu herhal yağmur sıcağı mı ne? Acayip sıcak. Biz bugün bahçeye geldik arkadaşlar. Şöyle annemle. Annem buraya kerdi yapıyor. Ben birazını billedim. Aşağıda biraz çalıştık. Karık salmaladım aşağı. Dört karık yaptım. Oraya biber dikeceğiz. Şu aşağıdan arkadaşlar bir su gelmiş, bir su gelmiş. Biberleri hep yatırmış. Vallahi sinir oldum size şöyle göstereyim hele. Hep bozulmuş. Biberleri yatmış. Bakın hele. Suyu açmışlar arkadaşlar. Şurayı. Şu karşıda gördüğünüz yeri açmışlar. Şöyle su gelmiş. Ne karık koymuş, ne bir şey koymuş. Hep bozulmuş. Şurada eksik kaldı. Buraya da biber alınacak. Millet hep bağda, bahçede. Herkes yazıda. Bizim işimiz bitti canlar bahçede. Şöyle yavaş yavaş gidelim. Ta sabahleyin 7'de geldiydik. 7.30'da. Şöyle iki salmalık işimizi gördük canlar. Bu arada yorulduk. Şu an saat 12'ye doğru geliyor arkadaşlar. Kabaklarımı şöyle sizlere bir göstereyim. Bakın hele. Vallahi içindeki kabaklar bitmeden ot bitmiş. Bu kabaklar çapalanacak arkadaşlar. Şu sirkenlere bakın hele içindeki küçücük küçücük otlara. Ben aşağı iki salmasını, iki karığını şey ettim, çapaladım. Buralara da su kaçmış. Şöyle göstereyim canlar. Ağzını açmışlar arkadaşlar. Su hep geçmiş bu tarafa. Buralarla uğraştım arkadaşlar. Sabah belli şu taraftaki karıkları yaptım.
Hadi gel gidelim. Bu da soğanımın son hali. Soğanı, patatesim hep çıkmış. Şu aşağıda bal kabağı ektim arkadaşlar. İki karık. <laughs> Arkadaşlar Nezahat ablaya bakın hele, çocukları tollamış toplamış bahçeye getirmiş.
Kız. <laughs> Kız göz değerler kız.
<laughs> Kim göz diyecek?
Nazar ederler ana.
Yok be. Onlar da nasıl iyi yayılırlar bak hele. <laughs>
He.
Tavukların var da kurk olmadı mı hiç?
Bunlar böyle böyle büyüyecek iyi.
He.
<laughs>
He ya çekiyor.
Bu boy büyüttüm.
Bunlar da şöyle çayır biçiyor. İkisi de burada bakın hele arkadaşlar.
He.
Hey annem olur annem.
Televizyonda görüyor ya burada.
Anne anne.
Bakıyor ya buna.
Ben anne anne.
He he. İkisini de görüyor biz.
Hey.
Görüyor ki. Gelini var bizde bunun var. Güzel gelinimiz.
Tanesi 50 TL'ymiş arkadaşlar bunların.
Bilmem mi geldin ya düğününe mi?
Şöyle bir resmini çekeyim de ekran resmi koyayım.
Su içmeyeceğim.
Niye?
Kola içiyor mu?
Ama şu kolay şuraya kaldır, iyileştir yapıyorlar. <laughs> Tekrardan merhaba sevgili takipçilerim. Arkadaşlar biz eve geldik canlar. Bahçeden annemgile geçtik. Annemin evini barkını süpürdüm. Bulaşık da yoğmuş. Mutfak masasını falan sildim canlar. Bu arada Medine işe gitmediydi. Medine sabahleyin uyuyordu Ayhan'la. Onları kaldırmadım ben. Annemle bahçeye gittik. Bahçede de işlerimizi, kuşlarımızı gördük canlar. Oradan annemgile geçtik. Medine'nin Hacer yengem de şöyle kısır yapmışlar. Kısır yiyor. Buyurun gelin kısır yiyelim.
Merhaba canlar. Buyurun gelin kısır yiyelim. Kek var. Petitör püsküvimiz var.
Petibör. <laughs> Bu sefer Medine'nin kekine bakın hele arkadaşlar nasıl şey olmuş ince.
O önceki tepsimiz büyüdü.
Ha.
Hamuru da azıydı.
Ha.
Ondan öyle oldu.
Aynen. Ama tadı ne güzel olmuş.
<coughs> Şu fırın tepsisine sürdük han kestik hanım.
Büyüyor mu?
İyice.
Ama çok güzel olmuş.
Afiyet olsun aşkım.
Hı.
Siz ne oldunuz da dünden belli? <laughs>
Vallahi ben dünden belli evin içinde öteberleri çamaşır makinesine atıyorum.
Hı.
Bulaşık makinesine atıyorum. Ondan sonra evin etrafını sağını solunu bir yandan siliyor. Bir şey yok.
Ya evde bazı şey yaptın mı, bazlama yaptın mı öyle olur.
Ev her yeri batıyor. Gerçekten her yer batmış. Daha şu dolabın içine hiç girmedim. Burası silinecek. Hiç canım istemiyor yalnız.
Medine zamanın erken gelse silerdiniz.
Onu da yorgun.
He.
Yine yarın işe gidecek çocuk.
He, gerçi Medine'de bugün işe gitmedi arkadaşlar. Pek hasta bir görseniz.
Yine ben evdeyim, yavaş yavaş silerim.
Aynen. Biz de bir bahçeye gittik. Mediş bana bir şey ver kızım, kaşık.
Bir diye bazlama ettim mi şu yan daha evde gideceğim.
He, ben seni o yanda edeceğim zannettim.
Vallahi.
Kaşık orada yok. Nerede?
Yok ki kaşık. Makinede hep kaşıklar.
Ya.
Ha diye şey bak Medine.
Ha şunu bir
Depende.
çatalla yemeği hiç sevmiyorum.
Şurada ağaç kaşık da var. Ağaç kaşığından gitsin.
Yok canım, olmazsa çömçeyle yiyelim. <laughs>
Limon kesmedik içine. Doğra döktüydü niye?
Çevireyim mi?
Anne ben.
Yok limon.
Bayağıdırdan belli de kısır yemiyordum. Kısır yiyeceğim diye kısır da kaldı.
Anne. Anne.
Ya nasıl kısır kalacaksın?
Anne.
3 tane çocuk var.
Anne.
<laughs>
Ay yapacağım keki de iyi.
Abim çarşıya mı gitti?
Hey onu da daha yeni aradık da geliyorum dedi.
Ama benim haberim yok gelirse.
Aşağıda dondum vallahi. Ayaklarım buz kesti.
Bizim burası oradan sıcak olur. Bizim buranın üstü saç ya.
Bura niye soğuk?
Olduğu gibi sıcağı içeri alır.
Ilık iyi.
Kışın sıcak ama soğuk olur, yazın sıcak olur.
Gelmiş dayım. Geldi dayım.
Hı hı.
Duran nerede ya?
Çarşıda orada. Kısırın tuzu yok he.
Eşkisi de yok.
Gelmiş dayım.
Gelsin oğlum.
Limon dolapta var orada, dur vereyim de.
Ben vereyim hocam gel dur.
Hani anneniz ya?
Annem bana dene dokanıyor diye gelmedi. Geldi çayda da içtiydi orada.
He?
Aşağıda. Mustafa içmiş çayı, onu ısıttı. Onu içtik. Ondan sonra işleri güçleri gördük. Buraya tarla işi,
Ne işi gördünüz?
Kapalıyken şuraya bak.
ne işi.
Geçeyim hele ben.
Vallahi tarladan geldik biz.
Durmadan mı tarlaya gidiyorsunuz?
Yarın ne olacak? Tam ekim dikim zamanı.
Kapalıyken Kapalıyken şuraya
Hacı nasıl ot bitmiş bir görsen.
Benim bahçede hep öyle, anneminki de öyle.
bak.
Çocuğum girsen doldur.
Daha bir de o yaptığımız kabak var ya, oraya
Şu ne la?
Boş bak.
su taşmış hep. Ne kadar şey varsa hep götürmüş gitmiş aşağı.
Kabağı.
Vallahi hep bozulmuş da oraları yaptım. Neyse arkadaşlar, biz çayımızı içelim, videomuza sonra devam ederiz canlar. Daha bir video çekmiyorsa. <laughs> Ortaya bak. Arkadaşlar ben eve geldim canlar.
Şöyle teliz ayarlamaya çalışıyorum. Biraz sonra şeye çıkacağım. Çatıya çıkacağım. Onda telizleri var ya. Seçtim bir görseniz yarısı yırtılmış. Kötü telizleri karıştırmış çocuklar. Melisa'dan istediydim. Onda yırtık telizleri birbirine karıştırmışlar. Bir görseniz ay elime diken battı. Büyük telizleri seçeyim. Şimdi çatıya çıkacağım. Bu arada beni Hacer getirdiydi. Medine de yürüyerekten geliyor. Hacer'in gittin Medine?
Ne oldu yaplarla oturuyor.
Hey o yanına geçtiydi. Bugün hele ki Medine evin işlerini falan görmüş arkadaşlar. Yukarıya çıktığınız zaten evin işleri görülü. Akşama da şöyle kahvaltı türü gibi bir şeyler hazırlarım. Telizler hep yırtılmış Mediş. Hiç iyi bir teliz yok. Kamerada düşüyor şimdi, rüzgar çıktı. Ayhan dırmığı şuraya koy oğlum, onu yukarıya çıkaracağım, koy. Onları hep yukarıya çıkarmaya çalışıyorum. Onu kaldır kızım.
Melisa.
Melisa şuradaki cacığı ne yukarıya çıkar. Cacığı çıkar, kuruya çıkar. Ondan sonra şu merdiveni çıkar.
Melisa.
Ey.
Sana hiçbir şey yememişsin ki.
Melisa'da da bu kuru öksürek arkadaşlar.
Yedim.
Daha iyileşemedi. Vallahi benim ne işim bitiyor, ne gücüm bitiyor arkadaşlar. Ben bilmiyorum ya. Bu da iyi mi ki kötü mü ki? Ayhan Azat tutma.
Ya Allah'ını seversen şu kırmızı çantayı getirsin ya.
Neyi?
Kırmızı çantayı getir Melisa. Melisa.
Getiriyorum.
Getir.
Bugün biraz yoruldum arkadaşlar aslında. Bağ arıyordum Mediş. Bak hele bağ da buradaymış.
Hani.
Aha. Şu bağı vallahi kaç gündür arıyordum. Yukarıya çıktım arkadaşlar. Bağsız kalıyorum. Şunu şuraya koyayım da.
Öyle.
Yukarıya şey diyeyim, götüreyim çatıya. O da bunun için diyeymiş. Geçen sene miydi neydi? Kızılkaya'ya şey sattıydım kum. Onda bana bir teliz getirmişlermiş. Allah razı olsun.
Ayhan ne yapıyorsun oğlum? Ayhan da dışarıları süpürüyor. Bize iş mi dayanır arkadaşlar? <laughs> Medine evleri görür. Ben bahçe işlerini. Ayhan Azat da kapıyı süpürüyor. Beni de tozun dumanın içinde koydu. Yapma oğlum. Şunu da Miremge getirmiş arkadaşlar. İçinde 3 torba var. Üçü de buna, ona süpüreceğim. İlle diyor benim telizlerime doldur diyor. Onun telizleri kaliteliymiş de. Benim de pek iyi telizlerim kalmadı. Hepsi yırtık. Şu nasılmış?
Anne.
Hey.
Hacı yenge de şurada komşunun orada duymuş.
Gördüm oğlum, gördüm. Sert oldu mu arkadaşlar telizler yukarıdan var ya, atınca şey diyor. Patlıyor. Yumuşaklarını arıyor. Şöyle. Ayhan Azat tozutma kendini yorma.
Ben seviyorum.
Bu arada kön sattığım könün sahipleri, könlerinizi süpürdüm bak kapının önünde. Yarın gelin götürün. Kendi telefon numarası olmayan arkadaşlar var. Ulaşamıyorum. Kaç gündür duruyor burada. Şu ite şunlara bir süpüreyim arkadaşlar da. Şu an saat 6 arkadaşlar. 5.30 6'ya geliyor. Bir saatte de süpürürsem. Ayhan Azat tozutma gel. Hadi gel bakayım be.
Ben seviyorum topu.
Oğlum yapma. Gel. Gel hele üstüm batıyor gel. Hadi gel.
Anne.
İyi anne.
Bu sefer ben de çıkar.
Hayır çık. Sen çıkamam yürü. Evet canlar, biz könleri doldurduk arkadaşlar. Bu arada saat 8 oldu. Şu an saat tam 8. İnanın arkadaşlar saat 8. Benim işim daha yeni bitti. <laughs> Daha bitmedi de bitti diyelim arkadaşlar. Annemgilden cacık getirdiydim. O haşlanıp dolaba atılacaktı. Artık inanın gerçekten bugün çok yoruldum.
Yani sanki dünyanın arkasından <laughs> yetişeceğim arkadaşlar. Bir görseniz yani o işi bırakıp ona başlıyorum, o işi bırakıp ona başlıyorum. Bazı takipçilerim diyor ki Ayşegül kendini çok yoruyorsun, bu canlarını aran diyorlar. Gerçekten de haklılar arkadaşlar. Şu son 1-2 haftadır diyelim. Bir de mesela teliz indir, kaldır, taşı, şu bu derken bel fıtığı var ya bende, acayip dizlerim ağrıyor. Bir de geçen suya girdiydim. Bel fıtığı da sudan hiç hoşlanmazmış arkadaşlar. Bir de bağ bahçe işi çıktı biliyorsunuz. Melisa kamerayı kımıldatma kızım. Bağ bahçe işi çıktı diyelim. Hepsi gerçekten çok zorluyor beni. Bir de gidip gelmek mesela. Bakalım bir de bu ayda mı diyelim, vallahi bu ay çıkınca mı diyelim, kendime ve şöyle pek büyüğünden değil de küçük bir motor almayı düşünüyorum. İnşallah Allah izin verirse tabi. Bunlar da ne diye sorarsanız arkadaşlar, bazlama yapmak için sipariş aldım. O un, market unu. Bazlama yapacağım artık, yarın misafirim var. Bir güne yaparım herhalde. Bir güne de bazlamam var. Vallahi benim daha bahçede o kadar çok işim var ki arkadaşlar, inanın içindekiler bitmeden otlar bitmiş, bir sirkem bitmiş, bir sirkem bitmiş nasıl? <clears throat> Bugün bahçeden annemgile geçtik işte. Ondan sonra Miremge geldi. Abimgile çıktık. Hacer'le Medine kısır yapmış. Onu yedik içtik. Orada da inanın hiç duramadım. Saat 4 müydü, 4.30 muydu eve geldim. Evleri zaten Medine görmüş. Medine de hasta bu arada arkadaşlar. Hemen şeye çıktım, çatıya çıktım, süpürdüm. Biraz kendime süpürdüm, biraz başkasına süpürdüm derken arkadaşlar 14 torba ne süpürdük mü Melisa?
Herhalde 12 mi 13 mü ne?
Yo, 14 torbaydı. Ondan sonra cema balkonu yıka, aşağıları süpür, şu şu derken inanın arkadaşlar pestilim çıktı vallahi. Bazılarına bakıyorum arkadaşlar, yan gelip yatıyorlar vallahi. Şimdi çalışan da yiyor bir ekmek, çalışmayan da yiyor bir ekmek. Sanki dünyanın <clears throat> arkasından yiteceğimizsin gibi. De insan ne bileyim kiminin canı tez olur dediler ya arkadaşlar. <laughs> Ben boş durmayı seven birisi değilim. Köy hayatının ne kadar zorlukları varsa da köy hayatının güzellikleri de var. Bunu yakalayanlar iyi bilir. Ben zaten köy hayatını seviyorum. Böyle her günümü dolu dolu geçirmeyi seviyorum. Biraz yorucu olsa da benim için gerçekten işlerimi halletmeyi seviyorum arkadaşlar. Ama bazen inanın çok yoruluyorum. Yani siz de sağlığınıza dikkat edin arkadaşlar.
Bu arada var ya, acayip gözlerim ağrıyor. Tozdan mı oldu, dumandan mı oldu arkadaşlar, neyden bilemedim vallahi. Yarın da misafirim var arkadaşlar. <clears throat> Şimdi de peyniri şeyden çıkaracağım arkadaşlar. Taşın altına verdiydim. Oradan çıkaracağım. Peynirinden uğraşacağım. Melisa'yı banyo yaptıracağım. Ayhan'a zaten yarın yaptırırım herhalde. Bilmiyorum canlar. Ondan sonra acığıma vallahi cacık haşlayacağım. Onu da artık yarın yapayım. Çünkü acayip yoruldum. Bugün bir de şeye sinirlendim bahçede arkadaşlar, bir görseniz suyu açmışlar. Stil diktiğim stil hep yan yatmış. Adeta yapışmış kerdiye. Ondan sonra Cem arkadaşlar oraları düzeye çoşu derken vallahi acayip yoruldum. Bugün sizler ne yaptınız arkadaşlar? Nerelere gittiniz? Ne iş gördünüz? Ayşe bacınız bugün çok yorgun, çok. Bol bol desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Biliyorsunuz son zamanlarda gerçekten izlenmeler düştü. Yorumlar düştü. <clears throat> İzlenmeleri düşürüyor YouTube. Bir de yorumları siliyor. Bazı takipçilerim diyor <coughs> 15-20 tane yorum yapıyorum Ayşegül'üm diyor ama YouTube siliyor diyor. Niye siliyor vallahi ben de anlamıyorum. Bazen de yani takipçilerimin arasında tartışmalar çıkıyor. Benim yorumumu beğenmedin de mi siliyorsun şöyle böyle değil. Sizin yaptığınız yorumlar benim için faydalı ve önemli arkadaşlar. Biliyorsunuz ben yorumları falan silmiyorum. YouTube siliyor. Bunu unutmayın. Bol bol desteklerinizi bekliyorum. İnşallah yarınki videomuzda görüşürüz. Aslında var ya arkadaşlar, bugün ben video atmayacaktım vallahi da. Yani atmayınca Instagram'dan o kadar çok beni seven takipçilerim var ki Ayşegül'üm ne oldu? Sağlığın, sıhhatin yerinde mi? İyi misin? Neredesin? Merak ettim diyen beni merak eden takipçilerim var ki onları videodan mahrum etmek istemedim. Şöyle daha doğrusu videomu tamamlamadıydım. <laughs> Şöyle bir dakikalık bir video çekeyim dedim canlar. Böyle oturaraktan. O zaman ne diyelim, yarınki videomuzda görüşürüz. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Sağlığınıza dikkat edin. Bol bol beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Özellikle videomuzu beğenmeyi unutmayın. Beğeni videoyu öne çıkarıyor. Herkese hayırlı akşamlar.